Sizce bir insan bilerek ve isteyerek kötülük yapabilir mi?
Hayır, yapamaz.
Yani insan doğasında kötülük yok mu sizce?
Yoktur.
Yapmaz tabii ki. Allah'ın kitabını biliyorsa yapmamalı. Ben öyle düşünüyorum.
Yani insan doğasında kötülük yok mu sizce?
Var. Birçok örnekleri de var zaten.
İlk aklınıza kim geliyor mesela?
Şu anda savaşın olduğu bölge tabii ki. Kötülük olmamış olsa yapar mı bunları, değil mi?
Yapabilir. İnsanın yaratışında var bu kötülük yapmak, hain olmak.
Kötü deyince aklınıza biri geliyor mu? Hiçbir figür?
Ben kötü bir oğlan.
Baba. <laughs> Ne alaka?
<laughs> Herkes kötü yani. Kim var kötü?
MEP.
MEP, Milli Eğitim Bakanlığı kötü diyor.
LGS bizi böyle tokatladı.
LGS mağduru oğlum. O yüzden yani.
Vicdanı olan biri yapamaz. Bilerek ve isteyerek yapmaz.
Yapmaması lazım. Ben yapmam. Bende yok.
Yok mu?
Yok. İnsan bili bili kötülük yapamıyor, yapamaz.
Bilerek yapamaz. Hataylı olabilir belki. Ya ben bazen sokakta görüyorum mesela hayvanlar, adam duruyor. Orada giden şey hayvana basıyor tekmeye. Ondan sonra o kötülük, başka ne?
Onun vicdanına kalmış bir şey, yapmaması lazım. İnsanlar analarından babalarından herkes iyi olarak doğar. O kötülük arkadaşlarından bulaşır. Kişinin kendinde yoktur böyle benliğinde. İnsan anne babadan doğan bir bebek ağlayarak doğar. Hiçbir kötülüğü bilmez. Çevre önemli olan. Aile terbiyesi ve çevre bu işler için önemlidir.